Afyon Postası'ndan herkese merhaba. iki bin yirmi dört yılını geride bırakmamıza sayılı günler kaldı. Bizler de vatandaşlara iki bin yirmi dört yılında sizi en çok zorlayan şey ne diye sorduk.
Komple hepsi.
Nasıl yani?
Bütün yıl zorlayıcı bir yıldı.
Hangi açılardan, hangi konularda zorlandınız en çok?
Ee, ekonomik, siyasi, komple bütün konular ülke için zorlayıcı bir yıldı yani.
Enflasyonun e, bizim görebildiğimizden fazlaca yükselmesi ve ard arda gelen zamların e, devlet tarafından halka yansıtılması. Karşılayamıyoruz çünkü hiçbir şeyi. Kiralar çok yükseldi, ne bileyim e, gıda fiyatları çok yükseldi. Bir zam getiriyorlar asgari ücrete ya da memur maaşına ama o getirdikleri zam yaptıkları öbür ürünlere olan zammı karşılamıyor. Aç kalıyoruz otomatikman. Maalesef.
Ekonomiden başka bir şey yok ki Türkiye'de zaten. Ekonomi, ekonomi, ekonomi.
Okul fiyatları, özel okul fiyatları. Ee, bunu açayım mı? Ee, yani biz Kayseri'de ikamet ediyoruz. Ee, birinci sınıf için doksan altı bin lira para veriyorduk. İkinci sınıfta e, Şubat ayında ödemeye başladık. iki yüz bin lira gibi bir fiyat verdiler bize. Ee, kitap parası da kırk bin liraları buldu. Yani bu böyle. Devletin aslında sosyal devlet anlayışında herkesin eşit eğitim hakkı varken ben benim çocukluğumdaki e, eğitimi alabilmesi için çocuğumun özel okula vermek zorunda kalıyorum. Durum bu yani. Teşekkürler.
Ee, iki bin yirmi dört yılında. Pek bir şey olmadı herhalde ya. Hiç aklıma gelmedi öyle de şu an.
Hiçbir konuda zorlanmadınız mı?
Ee, yok. Zorlandığım bir konu yok ya.
Gayet güzel bir yaşam mı sürdürüyorsunuz?
Ekonomi olarak mı?
Fark etme, ben ekonomiye girmedim her açıdan.
Ha, her açıdan. Yani bir problem yok ya. Yok yani.
Ekonomi, hayat geçiminin çok darlığı, maalesef enflasyonun sözde indirilmeye çalışıldı ama hiç inandırıcı olmayan bir enflasyonun indirilmesi. Başka neler olabilir ki? Parasızlık.
iki bin yirmi dört yılında en çok işte ekonomik kriz, e, enflasyon, işte ürünlerin sürekli pahalanması vatandaşı ve bizi de en çok bunlar etkilemiştir.
iki bin yirmi dörtte hiçbir şey zorlamadı. Emekliyim ben, bir de çalışıyorum. Hepsi bu.
Gayet güzel bir yıl mı geçirdiniz?
Çok güzel, çok.
Ekonomi. Genel ekonomi. Ekonomi.
Hangi açılardan zorlandınız?
Geçim sıkıntısı, faturaların ödenmesi, buna benzer çocukların eğitim masrafları özellikle en büyük sıkıntımız. Bunun dışında genel ufak tefek giderler.
iki bin yirmi dört yılında gelen zamlar olabilir. Ee, okula gidiş geliş otobüs paraları olabilir. Bu tarz şeyler zorluyor bizleri, öğrencileri. Geçinmek, yemek yemek filan erenler de dışarıdan okuyanlar özellikle sıkıntı.
Bunları söyleyebilirim.
Vallahi dünya telaş işte. Dünyanın böyle bir karışık olması. Suriye bir yandan, Amerika bir yandan, Rusya bir yandan, Türkiye oyun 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 oyun. Türkiye bir sahip çıkmazsak halimiz perişan. Onun için kendimize dikkat etmeliyiz. Kendimiz yani vatanımıza sahip çıkmalıyız. Yani beni telaş ettiren bu. Gelecek nesile yani Türkiye çok sıkıntı çeker. Allah muhafaza. Yani adam bu kadar Müslüman gibi gözüküyor. Müslümanı yaşamıyor. İran'dır. Bombalayın diyor. Sözde bombalıyor. Çöle atıyor bombayı. Bombaladım. Yalan. Adam bombalayacak adam kadar haber mi önceden? Bombalığa geçer. Ama ne oluyor? Sözde Müslüman. Şii, Müslümanın alakası yok. Türkiye, Türk'ten başka yok, dost yok.
Ekonomik, ekonomik zorluklar bizi çok zorladı. Hiç bu kadar biz ekonomik zorluk görmemiştik.
Ya o kadar çok e, konular var ki şu anda hangisini e, söyleyeceğimi çok bilemiyorum yani. E, genelde her şey zorladı. <laughs> E, bir şey için, insan için e, tabii iyi günler de oldu ama zorlu günler de oldu. Ama maalesef şimdi söyleyemeyeceğim, kusura bakmayın.
Maddi durum ya. Maddi durum oldu.
Geçim sıkıntısı mı yaşıyorsunuz?
Evet, evet. Geçim sıkıntısı yaşıyoruz. Üç tane çocuğum var başımda. İşsiz onlar da. Bir tanesi rahatsız zaten, büyük oğlum. İkisi de evde, işleri yok onların da. Kendim bir emekli maaşına. Ondan geçiniyorum yani. Böyle işte geçim sıkıntısı oldu.
Beni zorlayan bir şey olmadı.
Güzel bir yaşam mı sürdünüz?
Çok hamdolsun. yetmiş bir yaşındayım. Bak sağlıklıyım. Her yere gidip geliyorum. Yemem, içmem. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Hap ilaç da kullanmıyorum. Çok çok iyiyim.
Herkes gibi ekonomi. Ve e, memleketimizde artık e, Suriyeli, yabancı istemiyoruz. Herkes kendi ülkesine gitsin istiyoruz.
Bazı anılar,
Ne gibi anılar?
kişiler, yani ailemle yaşadıklarım olsun, arkadaş ilişkileri, mesela sevgili işleri falan bayağı zorladı beni ve hastalıklar.
Bu yıl onlar mı zorladı sizi sadece?
Yani genel olarak her şey.
Hastalık.
Ne hastalığı?
Her hastalık var vücutta. Sağlığımız iyi değil.
Başka bir sıkıntımız yok Allah'a şükür de. iki bin yirmi dört yılında geçirdiğimiz hastalıklardan başka sıkıntımız yok. Benim yok yani.
Vallahi bilmiyorum tam olarak. Ee, ne gibi yani?
Hangi konuda zorlandınız?
Borçlar. Borçlar konusunda zorlandım yani. İnşallah olmaz bir anla.
Her şey pahalılık. Her gıda, her şey pahalı. Hepsi bu. Daha ne olacak? <laughs> Duruma bak.
Ekonomi mi?
Ekonomi tabii. Tabii ekonomi. Bir de Türkiye'nin hiç iyi değil.
Pahalılık. Pahalılık. Hayat pahalılığı.
Ama sağlık nedenlerimiz var. Onun dışında aklıma gelen bir şey yok yani. Bir de ekonomik şeyler, sıkıntılar var.
Sağlık sıkıntım vardı, o oldu.
Nedir özeldeyse?
Böbrek rahatsızlığı çektiğimden dolayı.
Sağlık konusunda mı sıkıntı yaşadınız iki bin yirmi dörtte?
Sağlık konusunda değil yani, tedavim bana uzun sürdü.
Sormaya gerek yok. Her şey ortada.
En çok hangisi? Hangi konu?
Ekonomi, başka bir şey olamaz.
En çok zorlayan şey eşim Eylül'ün üçünde vefat etti. Onun da ikinci evliliğiydi, benim de ikinci evliliğim. Üvey çocuklarım şeye gelince, yatağa düşünce eşim bana çok işkence ettiler. Çok işkence ettiler ve de evden dışarıya attılar yavrum. Ondan sonra ev işini satılık Mecidiye'de. Ben şu anda kiradayım. Herkes bana eşya yardımı yaptı. Bir çamaşır makinem eksik. Bir de bir tane çekyat olursa çok memnun olurum yavrum.
Tek mi yaşıyorsunuz şu an?
Evet.
Sizi bu mu zorladı?
Evet.
Zorlanıyor musunuz?
Çok zor. yirmi beş sene, üç buçuk senede bez tuttum. Hiç tiksinmedim yavrum. Seviyordum eşimi. O kadar eziyet etti ama olsun. Gene rahmet olsun. Tamam, babam polisti, para alıyorum ama öylece o eve gömülüyor. on lira kira, yedi yüz elli aşet, iki yüz lira da şey aidat. İşte bundan da bir on, on üç alıyorum işte. Yiyecek içecek azıcık. O kadar.
Herhalde şartlardır. Geçim derdidir. Bunlardır.
Ekonomik açıdan mı?
Genelde. Genelde iş konusu, ekonomik açılar bunlardan oldu.
Üniversite okuyoruz. E, maddiyat zorladı yani.
Ne açıdan zorlandınız?
Yani e, ekonomi gittikçe kötüleşiyor. O yüzden zorlandım. Sadece ben de değil yani çevremdeki öğrencileri de baz alarak söylüyorum. En çok o zorladı.
Para yetiremiyor musunuz?
Evet, çok zor yani.
Geçimsizlik. Geçinemiyoruz.
Ne açıdan geçinemiyorsunuz?
İmkanlarımız yok. Hep her şey artıyor.
Aldığımız sabit maaş. Her şey zaman zaman yükseliyor. Bir aldığını öbür zaman aldığın zaman alamıyoruz.
Geçim yani, başka bir şey değil. Yani asgari ücreti biliyorsunuz geldiği durumu. Yani bunlara duyarlı olurlarsa daha iyi olur ya. Başka hiçbir şey değil.
Vatandaşlardan aldığımız yanıtlara göre iki bin yirmi dört yılında onları en çok zorlayan konu ekonomi oldu.